Burak ve bugün Destiny Limited Edition'ın kutu açılımını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 140 liraya aldım ben. BMX'ten 140 liraya size sipariş verebilirsiniz. Şöyle başlayalım. Şunu yoldan çek. Gördüğünüz gibi de Destiny. Şöyle. Kutusu böyle parlak. Biraz ellendi tabi. Hayvan gibi iş yapıyorlar. Bunu şöyle gireceğiz. Bant mı var? Yok. Pek çıkmak istemiyor. Bu neymiş? Garanti falan galiba. Emin değilim. Kullanma kılavuzu. Oyunla birlikte oyunun nasıl takılacağını hakkında kullanma kılavuzu var. Mantık. Ama kutunun kendisi böyle. Burası kabartmalı. Etrafında yıldız haritası gibi bir şey var. Çok hoş bir şey. Şöyle açalım. Etrafımız karanlıkla çevrili diyor. Falan filan. Zaten onu okumayacağım. Burada şunu yana koyalım. Steelbook'umuz var. Açalım. Daha vermek istemiyorum da. Parmağı sokacağız işte. Yine şu kutu gibi şey yapılmış etrafı böyle. Açtığımız zaman karşımıza oyunumuz çıkıyor. Ondan sonra bir dakika. PlayStation Plus kodumuz çıkıyor. Bir aylık. Şu çıkıyor. Vanguard Armory falan. Şeyimiz vardı galiba. Şimdi Season Pass'imiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim işte. İşte böyle. Kenara koyalım. Hatta oyunun içine koyalım. Bunları ben bir oyuna koyayım. Tamam. Şunu kenara koyalım. Hatta bu şekilde dursun. Şöyle. Aşağı çekelim. Başka nelerimiz varmış içinde? Kutunun içi böyle. Başka bir şey yok. Burada Güzel bir kitap şeyimiz var. Yani şuna bakalım. Benim şeyim Season Pass'im. Gördüğünüz gibi Season Pass'im. Şunu kenara koyalım. Postkartlarımız var. Böyle Rusça falan yazıyor. Güzel bir uzay gemisi tarzında bir şey. Yine Rusça galiba. Güzel Venüs'ü ziyaret edin diyor. Sonra Freehold'u ziyaret edin diyor Mars'ın üzerindeki. Bu yapımcılardan bir mektup. Üzerinde hani gerçek olmazsa da şey yapmışlar işte. Biraz toz gibi yapmışlar şuraları falan. İsterseniz okuyabilirsiniz. Durdurup okursunuz. Şurası kabartmalı. Dünya işareti gibi bir şey var. Burada haritamız var. Kötü kokuyor diyorlardı. Gerçekten hoş da kokmuyor. Şöyle biraz daha geriden göstereyim. Bakabilirsiniz. İnternetten zaten bulabiliyorsunuz bunları. Şöyle kapatayım. Burada şeyimiz var. Kitapçığımız var. Burada normal kitap gibi olmuş işte. Özellikle yaşlandırmışlar. Hoş da gözüküyor. Şöyle koyalım. Burada şeyimiz var. Arms and Armed şeyimiz var. Kitabımız var. İçinde resimler falan var. Notlar var. Nasıl oynamanız gerektiğini falan gösterecek şekilde. Hepsini anlatıyorlar. Tüm silahlar. Artbook tarzında bir şey bu. Her şey var içinde. Kendi notlarımızı alabiliyoruz. Şeyler falan var. Yani öyle. İçinden çıkanların hepsi bu. Şöyle. Mektubumuz var. Postkartlarımız var. Evet, almayı düşünürseniz bir Max'ten alabilirsiniz. İnternetten sipariş verebilirsiniz yani. 140 liraydı. Hala öyle. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.